Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Tuana ablam var yine.
Merhaba.
Ee, geçen gün Roblox, e, geçen videoki de e, Roblox söylemiştik. Tabi Roblox yasaklandığı için Minecraft'a geçtik. Ee, ben bu, benim sandığım burası. Tuana ablamın sandığı burası. Burada e, Tuana ablam yaptı burayı. Bilmiyorum burayı. Burada da T N T'ler var, Lucky.
Lucky. Şimdi bu oyunun amacı sandıktaki eşyaları alacağız ve e, bu T N T'leri patlatarak içinden ne çıkarsa onlarla beraber sona, sonda zil var, ona basacağız.
Evet, bakalım.
Zil çaldığında bu oraya toplanıp savaşacağız Bartu.
Tamam.
Tamam, şimdi sandıkta eşyaları alabilirsin.
Aldım. Dur, alıyorum.
Tamam. üç, iki, almadın mı?
Dur, almadım daha, dur.
Al hadi.
Evet, altın elmayı almadım. Heh. Tamam.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Bismillah. <gasps> T N T çıktı.
Ya.
Evet, T N T'lerimiz uçtu.
Ne oluyor?
Balıklar geldi. Bana balık geldi.
Tamam. Kötü bir başlangıçla başladık.
Evet, o saat T N T'leri patlatalım. İlk kim bitirirse ve savaşı kim kazanırsa o olacak.
Ee,
Hayır. Nasıl çıkacağız buradan? Aha, çıktık, tamam.
Game mode'dayız ya.
Tamam. Hadi.
Game mode'dayız arkadaşlar.
Evet.
Sonra hadi.
Ondan sonra hayatta kalma yapacağım.
Evet.
<gasps> Bana bir sürü eşya çıktı. Çok iyiyim. Böyle giymem lazım tabii de.
Bana bir şey gelmedi.
Bunu giy, bunu da giy. Bunu, bunu da giyelim.
İnşallah iskeletler gelmez. Huu, bunları sahne üzerinde kullanabilirim.
Hı hı. Of.
Ya. Bu ne? Buradan çıkmam lazım.
Bir sürü şey geldi.
Bakalım.
Boş eşyalarımı atacağım.
Allah!
Allah. Aa, bloklar geldi.
Heh. Yıldırım çarptı. Ya! Ya lavlı T N T!
Bartu lavlı T N T. Bütün T N T'ler patladı. Hayır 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 hayır. Ne geldi? Ha, elmas geldi bana.
İyileştirme şeyi. Bu.
Bana elmas geliyor şu an büyük miktarda.
Hadi gel devam.
Sen beni bekleme. Ben zaten öndeyim şu an.
Oh, bu ne be?
Abi ya.
Allah! Allah!
Ya kardeşim.
Ben yaptım ben.
Hop, kafama örs düştü. X P mi geldi sana?
Evet.
Bana geldi.
Oyunum kasıyor. Bir tanesi yerin dibine düştü.
Yine X P geldi.
Örs yağıyor oğlum.
Aa, elmas yağıyor.
Bana elmas. Benim tarafına düşüyor. Elmas yağıyor.
Evet. Bartu bu arada envanterinden bir şey almak yasak. Game mode'da olduğun için yasak.
Daha. Ya reklam çıktı.
Bir şey olmaz. Geçersin. Ben seni bekleyeyim o zaman.
Tamam.
Bartu yine elmas yağıyor.
Oğlum yeter. T N T çıkıyor bana ya.
Balık geldi bana.
Ya balık çıktı.
<gasps> Bir sürü eşya çıktı. Yine balık çıktı.
Sen sakin mi yaptın?
Evet.
Belki canavar çıkar diye mi?
Hı hı. <gasps>
Ha? Reklam mı geldi?
Evet. Bir dakika. Çıktım. Gelmem lazım. Yetişmem lazım. Bartu öne geçmiş.
Çabuk açıl. Git.
Ya Bartu! Lan T N T geldi. Neyse hadi. Şimdi eşyaların her şeyini hazırla.
Tamam. Bende bir tek T N T'ler var.
Ondan sonra survival yapacağım.
Ben de baksana bende. Çakmak kalsın.
Tamam tamam. Oo, bana iyi şeyler gelmiş aslında. Zırhlar gelmiş. Tamam.
Hadi başla.
Bekle, başlamadı daha. Hayır hayır bir dakika, daha survival almadım bir kere.
Birkaç tane elmas var.
Bana bu arada çok güzel şey geldi bir tane.
Ne geldi?
Bir dakika, ben şimdi envanterini düzenle bir. Ne yapacaklarını hazırla.
Hı.
Bekle. Oo. Tamam.
Aa, sonuncusunda bana balta gelmiş. Ay, envanterime gitmiş.
Bekle.
Taş balta. Tam bununla saldırırım.
Evet. Sen hiç zırh çıkmadı mı?
Yok.
Bana çıktı. üç, iki, bir, başla. Bende bir tane eşya var.
Kaç!
Allah!
Allah!
Ya Bartu!
Dolu!
Ama Bartu hep T N T'yi patlatıyorsun.
Allah!
Biz böyle birbirimizi öldüremeyiz ki. Buraya gel. Neredesin lan?
Bana
Ha.
ya
Öldü!
ya ya canım azdı.
<laughs>
Ya çok kolay oldu bu.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Bak niye böyle kapattın?
Kapatmadım, kapatmadım, şaka şaka. Şaka şaka.
Ya Bartu!
Şaka yaptım şaka.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.